Hocam lütfen cevap verir misiniz şeklinde hastamız bize mesaj atmış. Sevgili arkadaşlar, şuna inanın, YouTube'dan, Instagram'dan veya diğer sitelerden, sosyal medyadan gelen bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bazen birkaç kelimeyle olsa dahi veriyorum ve bu konuyla ilgili olarak telefon hatlarım hep açık. Sadece sıkıntı şu, bizim mesleğimiz gerçekten zor bir meslek ve sanatımızı icra ederken bizzat kendi ellerimizi kullanmamız gerekiyor. Bu nedenden dolayı çok ciddi zaman sorunu yaşıyoruz. İşte ameliyatı bitirdim. Bitirdikten hemen birkaç dakika sonra telefonu elime alayım, sosyal medyayı elime alayım, cevap vereyim. Bu çok mümkün olmuyor. İnanılmaz bir yorgunluk. Ameliyat esnasında çok ciddi stresler yaşamış olabiliriz. Bunun normale dönmesi için bazen bir on beş dakika, bazen bir saat, bazen bir gün, çok çok nadiren de birkaç gün insan ciddi olarak kendine gelmesi için ihtiyacı oluyor. Bu zamanlara ihtiyacı oluyor. Bu nedenden dolayı dönemiyoruz ama en kısa sürede, mümkün olan en kısa sürede sosyal medyadaki herkese cevap vermeye çalışıyorum.